Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Evlerinize, hanelerinize ve bereket versin. Hanımlar, bugün cüzdan yapacağız. Kartlık cüzdan yapacağız. Şöyle kart boyutlarında bir cüzdan yapacağız. Nasıl bir cüzdan yapacağız hep beraber göreceğiz. Bir parça bunu ördük. Bir parça daha öreceğiz iç kısmı için. Şöyle hemen sayısını vereyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Toplamda 18 trabzanla 3,5 numara tığımla istediğiniz kalınlıklarda, istediğiniz inceliklerde ip ve tığ kullanabilirsiniz. Daha büyük kart boyutlarında yapmanız yeterlidir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane zincirimi çektim. 2 de kenar için çektim. Başına doladım. Üçüncüye batıyorum. Çakma trabzan. Bir kere de çıkıyorum. Bir kere de çıkıyorum. Başına dolayıp her bir zincirime 18 tane kenarlarla beraber çakma trabzan yapıyorum. Kart boyutlarında bu iç kısmı kart konulan gelecek yere parçalarıyla başladım. Parçalarını ördükten sonra da dış kısmını öreceğiz. Dama modeli yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, kenarla beraber 18. 1, 2 zincir çekip döndüm. Ve dibine battım. Devam ediyorum. Döne döne çakma trabzanı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra yaptım hanımlar. 7 sıra toplamda bu şekilde iki parça öreceğiz. Cep gibi olacak.
Ondan sonra dış kısmını örüp birleştireceğiz. Çıt çıt kullanabilirsiniz. Ben çıt çıtlarım vardı, bulamadım. Artık sonra bulunca onu dikeceğim. Küçük çıt çıtlar var aparat olarak. Onlardan dikeceğiz. Pratik, herkesin yapabileceği bir kart cüzdan. 2 zincir çekip döndüm. Bunu toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra tekrarlayacağız. Bu şekilde 2 sıramızı ördük. 3. sıraya gidiyorum. 7 sıra örüp geliyorum. Toplamda 7 sıra ördüm ve şöyle hazır ettim iki parçamı da. Bir tarafını beyaz, iki tarafını da beyaz yapabilirsiniz. Ben modele karşı bir tarafını beyaz yaptım, bir tarafını mavi yaptım. Dama modeli yapacağız. Şimdi artık dış kısmına başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, dörtlü dörtlü gideceğiz. Bir model bu. 1, 2, 3, 4. 2 model bu. 1, 2, 3, 4. 3 model. 1, 2, 3, 4. 4 model. 1, 2, 3, 4. 5 model. Çok büyük yapmıyoruz. 5 model üzerinden gideceğiz. Şimdi ipimi alıyorum. Şöyle nereden geliyor? Hemen ona bakıyorum. Beyaz ipimle beraber artık iki renk olarak gideceğiz. İç kısımdan gelen ipimi alacağım. Şimdi maviyi bir, iki tane daha örüyorum. Buraya batıyorum. Battım. 2, 3, 4 tane çakma ördüm. Bir kere çıktım. Bir kere çıkmadan beyaza geçiş yapıyorum. Beyaza geçiş yaptım. Maviyi de şöyle içerisinden götürüyorum. 1, 2, 3, 4 ve beyazı kapatmadan maviye geçiyorum. Geçtim. 1, 2 3 4. Kapatmadan beyaza geçiyorum. 1 2 3 4. Kapatmadan maviye geçiyorum. 2 1 pardon 2 3 ve 4. Kapatmadan kapatacağız. Maviyle kapatacağız burayı. Çünkü daha bir sıra daha mavi, aynı şekilde öreceğiz. Hemen buraya şu beyaz ipimi bırakmamak için 1 2 zincir çekip döndüm. Dip kısmına batıyorum. 2 3 4. Buraya 3 olmasın. 1 2 3 4. Hemen beyazla kapatıyorum. 4 4 gelecek hepsi. İplerimiz de dolaşmasa. Şimdi beyazla aynı renk üzerine öreceğiz. Başına bir kere doladım. Beyazımla devam ediyorum. 2 3 ve 4. Maviyi aldım. 1 2 3 4 ve beyazımı aldım. Kapatmadan beyazla kapatıyoruz. Bunu iki katlık cüzdan şeklinde uzun bir şekilde öreceğiz. Sonra hepsini bir ekleyip bitireceğiz. Son. Bakayım. 3 3 oldu. Ve sona da batıyorum 4. Şimdi beyazımı da şu şekilde alıyorum ki yukarıya çıksın. Bu iki sıra yeterlidir. Üçüncü sıraya geçeceğim. Bu sefer beyazla devam ediyoruz. 2 zincir, yerlerini değiştiriyorum, renklerini. Dip kısma batıyorum dibine. Şu şekilde.
2, 3, 4. İki sırada bir renklerini değiştireceğim. Şimdi beyazın üstüne mavi, mavinin üstüne beyaz yapıyoruz. İki sırada bir renklerini bu şekilde değiştireceğiz. Her bir sırasını. İpim kalın olduğu için iki sırada değiştireceğim ben. Sizin ipiniz ince ise 3 sırada 4 sırada değiştirebilirsiniz. Yapacağınız şey ip kalınlığına göre damaları ayarlarsınız. Sıra boyutlarını. Şimdi beyaza geçiş yapıyorum. Tamamını iki sırada bir renklerini değiştirerek uzunluğunu öreceğim. Kaç model ördüm onu da en sonunda söyleyeceğim hanımlar. Hemen sonra da sabitliyorum. Şöyle maviyi de içeriden alarak sabitliyorum ki maviyi bırakmıyorum alt kısımda. Şimdi aynı şekilde aynı renklerin üzerinde bir sıra daha örüyoruz. İki zincir. Dip kısmına baktım. Ön yüzünde tekrar beyazlarıma mavi, mavilerimi beyaz yapacağım. Sıra başına kadar geliyorum bu şekilde. Tekrar üçüncü renge geçişi göstereyim. Ondan sonra boyutunu ayarlayacağız. Renk geçişini yapacağım için burada maviyle geçiyorum rengimi. Döndüm. Şöyle mavi ipimi aldım. İki zincir kenarına. Dip kısmı maviyle devam ediyorum. Bakın renklerimi değiştirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi beyazla devam edeceğim. Artık bunun uzunluğunu kaç tane öreceğim ben ayarlayayım. Ona göre bitirip renklerimizi şey yapalım. Sonra eklemesini yapacağız.
Toplamda 14 sıra ördüm onda 7 7 yapacağım için tek sıra olarak 14 sıra ördüm. İlk sırada öreceğim ki ilk sırada orta kısmı için bölme için ayarlayacağım. Şimdi renk değişimini yaptım. Bir sıra fazlalık gidiyorum. Bir sıra daha öreceğiz. Aynı renklerin üzerinden. O zaman ekleme işlemine geçeceğiz. Toplamda 16 sıra olmuş oldu. Şimdi son sıraları yapıyorum. Tekrar renkleri göstereyim dedim. Renk geçişlerini falan iyice görmüş olursunuz. Şimdi maviye geçiş yaptım. Kapatmadan bakın şu şekilde başına doluyorum. Buraya kapatmadan bir kere alıp beyazla çıkıyorum. Yani kapatıyorum. Beyazı da kenardan örüyorum. Bir sıra daha öreceğiz. Bundan sonra bitireceğiz. Ekleme işlemine geçeceğiz. Bu renklerimi bu şekilde yukarıdan kaldırarak örüyorum ki iç kısımdan daha rahat gitsin diye. Bakın son sıramı gidiyorum artık. Başa kadar öreceğim ve bitireceğim. Sıra başına kadar geliyorum. Bir bakacağım şöyle. Bunu bu tarafa ekleyeceğiz. Bunu da bu tarafa ekleyeceğiz. Bu şekilde şurası da şöyle katlamalı gelecek. Olmazsa iki sıra daha örerim ben bunu. Ya da bir sıra daha ekleme olarak. Çok da az olmasın ekleme yerimiz. Sıra başına kadar geliyorum. Sıra başından sonra şöyle iki sıra oldu. İki sırada öreyim daha rahat olsun. 16 18 sıra olsun. Biraz ebatı büyük olsun birazcık.
Şimdi maviye geçiş yapıyorum şu şekilde. Mavi renk değişimi yapacağım için iki sıra daha örüp geliyorum. Şimdi beyaz ipimi kestim. Beyaz işim bittiği için 16, 18 sıra toplamda örmüş oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sıra. Şimdi bunları bu şekilde düz kısmına gelecek şekilde ekliyoruz. Bakın bu şekilde düz kısma gelecek. Şu yerini keseyim. Zincirim fazla gelmişti burada. Bu şekilde onu da kestim. Şöyle bunları bakalım şu tarafına. Evet, bu tarafta düz kısma geliyor. Bu iç kısma gelen yeri ekleme işlemi yapacağız. Ya da şöyle mi ekleyeyim? Şöyle ekleyeyim. Bunu bu tarafa alayım. Tamamını bu şekilde ekleme yapacağım. Şimdi şu beyaz olan yerden bir kere alıp şu şekilde bir bağlama işlemi yapıyorum. Tamamını şöyle ekliyorum. Düz kısımda şöyle iplerimi iç kısma doğru alacağım. Ters yapıyorum bunu tabii ki. Şöyle olacak. Şöyle gelecek. Düz kısımları dış kısma gelecek. Tekrar aynı yuvanın içerisinden şöyle buraya karşılıklı çakma trabzanlarla ekliyorum. Her yuvadan bir tane çakma alarak ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane şu şekilde karşılıklı 7 çakmayı ekleyeceğiz. Sayılarımızı şaşırmayalım. Şöyle karşılıklı gelecek.
Şuraya hemen karşı geçiş yapıyorum. Geçtim. Buradan da tutturuyorum. Tekrar buradan, tekrar buradan. Bakacağım şimdi, sayacağım 7 tane oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, bununla beraber 7 oldu. Şimdi şu kenar kısmını ilk 1, 2, 3, 4, 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane. 7 tane kalana kadar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kalacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam buradan ekleme yapacağız. Şöyle düz kısımları şöyle iç kısma doğru getiriyorum. Şuradan, pardon. Şuradan ilk baştan alıyorum. Tekrar aynı yerden bir kere daha onu sabitleyeceğim. Tığım biraz kalın geldi. Şöyle aynı yerden de olur. Az bir kenarından da olur. Ekledim. Biraz şey bol oldu birazcık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle geçiş yapıyorum. Şu ilk trabzandan geçiş yapıyorum. İkinciden, aralardan bütün trabzanlarımı kapatıyorum. Şuradan tekrar aradan alıyorum. Sayılarımızı şaşırmayalım. Hepsi karşılıklı eşit gelsin.
Hepsi karşılıklı eşit geldi. Şimdi buraya yan tarafa geçiş yapıyorum. Şimdi buradan yan taraftan da hepsini alarak bütün sık iğneleri ve çakma trabzanları ekliyorum. Hepsini sıra başına kadar geliyorum. Sıra başında göstereceğim tekrar. Bu taraftan da aynı şekilde 7 trabzanımızı ekleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle gelecek. 7 trabzanlarımızın hepsini ekliyoruz buradan da. Şöyle aldım. Bütün trabzanlarımdan ekliyorum şimdi. Sayılarımızı bir tarafı, her tarafa eşit olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hepsi eşit bir şekilde tamamını ekliyorum. Bakın bu şekilde. Hepsi aynı şekilde sayılarımız olsun. 7. Mavi de bitireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve burada bitiriyorum. Karşılıklı battım. Şimdi öbürküleri 7 son 7'ye kadar bunları da sık iğne yapıyorum hepsine. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 buraya kadar hepsini sık iğne yaptım. Şimdi buradan tekrar eklemeye başlayacağız öbür parçasını. Şimdi 7 tane bu beyazla ekleyeceğiz şimdi. Şuradan da alıyorum. Şimdi hepsini bir eşit bir şekilde ekliyorum.
Sıra başına kadar geliyorum. Şimdi buraya sonları da ekliyorum. Hepsini artık karşıya kadar bunları ekliyoruz. Tamamını artık bu şekilde bitiriyorum. Tamamını batarak sıra başına kadar geliyorum. Tamamını ekledim. Burada ipimi kestim. Artık örme işlemimiz bitmiştir. Şu şekilde iplerimi de içerisine çekiyorum ki dış görünümde kirli bir görünüm olmasın. İç kısımdan keseceğiz. Şöyle temizliğini yapıyorum. Bakın bu şekilde bunları parada katabilirsiniz. Kartlarınızı katabilirsiniz. Bakın bu şekilde ve bu şekilde kartlarınızı katabilirsiniz. Biraz büyük bile yaptım ben bunu. Bakın bu şekilde. İçerisine bir tarafına cüzdan olarak kullanabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Artık şu şekilde şu kenar kısmına cüzdan olarak paranızı katabilirsiniz. Bu tarafına kartlarınızı katabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Buraya çıt çıt dikeceksiniz sadece. Ben çıt çıtımı bulamadım hanımlar. Bulamadığım için de takamıyorum şimdi. Çıt çıt dikip bitireceksiniz cüzdanınızı. Gerçekten çok güzel bir cüzdan oldu. Pratik ve kullanışlı bir cüzdan oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Buna göre sizler de değerlendirin hanımlar. Gördüğünüz gibi harika oldu. Abone olmayı, beğeni ve paylaşımı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.